Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün arkadaşlar dün gösterdiğim işte uygulamaya TikFans'a arkadaşlar bugünü göstereceğim. 117 bin 117 ne bin, tövbe estağfurullah. 117 kişi izlemiş. Bir de 15 like aldığı için devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar ben bir günde 1200 oldum. 1150 oldum pardon. 200 kasabilirsiniz günde ortalama ama hiç uğraşmadan. Uğraşırsanız 1000, 2000 bile kasarsınız günde. Ben başta ilgi çekmesi için 10K yapacağım. Ama isterseniz 10K yaparsınız. Hediye verdi. Tamam. Şimdi follow yapıyorsunuz. Takip et yaptıktan sonra arkadaşlar mesela uygulamaya girdin ya. 5 5 5 5 5 5 5 5'e basın. Böyle olacak. Ondan sonra saat 6 7 8 öyle ne kadar basarsanız o kadar geliyor. Mesela takip ettim arkadaşlar. Ama benim internetim yavaş. Şey yapıp arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar 9 10 11 öyle. Şimdi arkadaşlar beğendiniz
Um dein Leben, Baby.
Şöyle hıp hızlı basın. Arkadaşlar orası mesela fazla bastım yeter. 13, 14, 11'den 14 oldu. 15 oldu. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet tek geliyor. Böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle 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 bas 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 bas. 17, 18 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu benim bugündür, hiç kimse sahiplenmesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diye kasıyor biraz telefon. 22 oldu, 23 oldu. 5 tane peş peşe kasarsınız, 6 tane de kasarsınız. Şöyle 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 şöyle. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kolaylıkla kasabilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar Ben bir 40 yapayım arkadaşlar. Yok. Tabi sizin internetiniz daha kaliteli, daha güzel olacağını düşünüyorum. Bizim internette kaliteli de korona var diye herkes girmiş. Mesela bizim Turkcell'dekiler Turkcell'e girince çöküyor internet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay kasılıyor.
En güzeli sen. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben biraz kasıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 50 yapmış bulunmaktayım. Şu an benim 1158 var hatta. Şu an arkadaşlar burada mesela takipçi mi alacaksınız? 5 takipçi mesela 10 diyor ya, 10 yıldız ya. Orada 10 tane geliyor. 20 tane yıldıza 20 tane geliyor. Bunun böyle bir kafası var. 40 tane 40 tane geliyor. Ama beğeni de öyle değil. Görmüş olduğunuz gibi son videoma. Bu eski videom. Şimdi buna bir 25 like alalım. Alalım. Arkadaşlar şimdi TikTok'a girelim. Sesi kısayım, müzik falan açılırsa telif yemeyelim. Arkadaşlar burada abone olun, daha daha iyi ve güzel videolar gelsin. Daha kaliteli videolar gelsin arkadaşlar. 400 abone olamadım bir türlü. Biri abone oluyor, biri çıkıyor. Arkadaşlar mesela bakayım gelmiş mi? Gelmiş mi? Arkadaşlar gelince ben video açacağım. Yarım saat falan gibi bir sürede geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere geldi beğeniler. Gördüğünüz üzere hala geliyor. Arkadaşlar yavaş yavaş geliyor.
Gel.
Arkadaşlar zaten şunu ben öyle yaptım. Şunu. Yoksa hayatta
Ne
diyeceğiz. Bakayım hala geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz öyle yapın, bekleyin. Bak arkadaşlar zaten ben yapınca gördüğünüz gibi nasıl takipçiler, bakın arkadaşlar. Hep saat saat. Evet arkadaşlar bu videoyu bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.